Abi selamünaleyküm. Karnım aç da bana yemek verir misin?
Aleykümselam kardeş. Burası zaten yemek yeri. Otur.
Abi sen beni yanlış anladın. Benim param yok.
Param mı yok? Sıkıntı yok kardeşim. Sen otur. Ne istiyorsun? Ne getireyim sana?
Abi sen ne verirsen salçalı ekmek de olur.
Yok canım, ne salçalı ekmeği ya. Biz sana bir et porsiyon veririz de. Sen kimsesiz misin? Kimin kimsenin yok mu senin? Ben anlamadım.
Abi ben yurttan yeni çıktım. Kimsem yok benim.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Sen otur. Ben senin yemeğini kendim getireceğim. Otur kardeşim.
Allah razı olsun abi. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Ne zaman acıkırsan, başın dara düşerse ben buradayım.
Allah razı olsun. Gün gelecek borcumu ödeyeceğim abi.
Sıkıntı yok. Borcun borcun yok. Otur yemeğini ye kardeş.
Eyvallah abi.
Ne olacak böyle bu borçlar ya? Artık üstten gelemiyorum ya. Bankaya borçlar, toptancıya borçlar, mal aldım, çiftçiye borçlar. Ne yapacağım bilmiyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Vay be. Buranın işletmesi hala sende abi.
Evet kardeşim. Yaklaşık 10 yıldır bende buranın işletmesi.
Evet, ben de bir 5 yıl önce buraya gelmiştim. Hayırdır, senin moralin mi bozuk abi?
Bozuk kardeş, bozuk. Nasıl bozuk olmasın ki? Bankaya borçlar var, kuzucuya var, çiftçiye var, toptancıya var. Bu gidişle burayı da kapatacağım ben.
Sen burayı kapatmıyorsun. Ben de senin bütün borçlarını ödüyorum.
Ney? Borçlarımı mı ödüyorsun? Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok be abi. Bütün borçlarını ben ödüyorum.
Kardeşim sen kimsin? Nereden çıktın geldin? Benim borçlarımı niye ödüyorsun? Ben anlamadım.
Sen beni tanımazsın, hatırlamazsın da ben seni çok iyi hatırlıyorum. Ben kimim biliyor musun?
Abi ben yurttan yeni çıktım. Kimsem yok benim.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Sen otur. Ben senin yemeğini kendim getireceğim. Otur kardeşim.
Allah razı olsun abi. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Ne zaman acıkırsan, başın dara düşerse ben buradayım.
Allah razı olsun. Gün gelecek borcumu ödeyeceğim abi.
Yurttan yeni çıkmıştım. Kimsem yoktu. Yaklaşık 2 ay boyunca bana sen baktın abi.
Aa. Can sen misin?
Evet abim benim. Allah'a şükürler olsun. Bir şirket açtım. Çok güzel yerlere geldim abi. Hiç kimseye ihtiyacım yok.
Vay benim kardeşime bak sen ya. Tanıyamadım ben seni. Hakikaten şirket açtın. O araba da senin mi?
Aynen öyle abi. Araba da benim. Bir iş adamıyla tanıştım. O benim hayatımı değiştirdi abi. Ben de senin hayatını değiştireceğim abi.
Şu Allah'ın işine bak sen ya. Ne güzel yerlere gelmiş.